Merhabalar arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Traffic Rider diye bir oyun oynuyoruz şimdi. Hem ben motorları da severim yani. O yüzden yükledim hemen. Evet arkadaşlar, biz videoya başlamışız. Yani videoya ben oyuna başlamışım, o yüzden süre doldu. Bir daha yapacağız o yüzden. Devam edelim hemen. Hadi lan, hadi lan. Bir daha. Yapamadık aga ya. Vum, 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 vum. Bir motor oyunu daha var. Onu da çekeceğim. <clears throat> Tabii ki basacağım abi. Arabaları sollayacağım mesela. Oh. Bu arabalar hareket ediyor mu lan? Etmiyor sanırım, süs. Evet, ulaştık bitişe de. Bir tane motor var. Acaba onun için kaç para gerek biriktirmek gerekiyor? Bunun için 2000. Tamam. Hadi başlayalım. Durduramadım. Evet, videomuza devam ediyoruz. Ve basıyoruz. Hareket ediyormuş, tatmin oldum şimdi. Ters şeritten gideceğiz çünkü. Neden olmasın?
Wow. Arkadaşlar, Kasklı Motorcu diye bir kanal var. Onu izleyen varsa var ya, çok seviyorum ben o kanalı. Polisten kaçış videoları var ya, hem de çok güzel oluyor. O yüzden de motorları sevmeye başladım. O sürat, yaptığım manevralar. Aa! Bu arada önünden dönüyorduk. Arabayla kafa kafaya. Lan yavaş lan. Yay. Yes. Yeni motorumuz hayırlı olsun. Bana bir hediye mi verdi bu? Vermemiş. Tüh ya. Abi bu oyundaki en son motor hangisi? Çok güzel bu. Bu çok güzel. Oho, çüş. Tamam daha fazla bakmayacağım. Hedefim bu ama 2 milyon istiyor. Ve seviye 53. Tamam, ben kendi motorlarıma bakarım. Abi bu acayip. Bu da güzel. Şu bu güzel bak. Bu yok, bu. Yok, bu da güzelmiş. Bu da güzel lan. Bunun markası ne? Ha, Vespa sandım. Şimdi biriktirip bunu alacağım. Videoya devam ediyor mu aga? Ha, ediyor arkadaşlar. Ediyor. Değil mi? Bir sıkıntı yok. Evet, bir sıkıntı yok şu an. Umuyorum ki yok. Bir dakika, bir bekliyorum. Ha tamam, yokmuş. Tamam abi. Başlayalım. Bir anda bir kastı da.
Evet, hadi, hadi, hadi. Lan bitiyor. Tamam. Oo. Hayırlı olsun. Neyse iki checkpoint mi ne? O neydi o lan? Bitti. Devam, hayır. Bir daha başla. Devam edelim. Video muhtemelen 14 veya 13 dakika olur. Bilmiyorum. Şu üçüncü motoru alacağım ama. Şu an burnumu sileceğim. Hem de motor sürerken. Bir dakika. Dur, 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 bas. Hiçbir artistik hareket yapmayacağım artık. Ulaşacağım kesinlikle. Kıl payı. Kıl payı. Yeah. Bu arada bana çok da böyle hızlı motorlar gelmesin ha. Ben zaten arasından gittim var ya. Az kalsın çarpıyordum arabaya. Çarptım. Çarptım arkadaşlar. Devam. Ulaştım bu arada. Wow! Kaç veriyorsun? Bunu veriyorsun. Aa, korna.
Kornam oldu beleş. Beleş korna abi. Tabii ki hayır. Garaja giriyoruz. Arabamızı bunu korna. Korna. Benim kornam nerede benim? Evet. Bunu da koyalım. Daha karizma olur. Devam edelim. Oo, evet. Bunu artık daha hızlı gideceğim. Araba sollayacağız. Okey. 1 2. Oo, çok kötü çarptık ha. Adam içimizden geçti. Kelimeyi caizse mi? Tam anlamıyla içimizden geçti. Ha, kelime-i tabir yok lan. Kelime-i tabirse miydi? Bu arada şu reklamdan bıktım. Çekil birader. Ters takla attım. Çok seviniyorum ters takla attığıma. Ya bu imkansız. Bitti ki abi zaten.
Onu alabiliyor muyum? Eğer onu alabiliyorsam videoyu burada sonlandıralım abi. Alamıyorum. Bana niye abuk subuk bir şey gösterdin o zaman karşım? Tamam. Motorumuz da o zaman videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.